Bu savaş yeni başladı daha. Resulullah Aleyhisselam'ın buralarda olacak dediği o büyük savaşın başlangıcı on yıl önce Suriye'de başladı. Irak'ta başladı. Bu onun devamı. Finale gidiyor bu iş. Finale. Hazır mısınız? Bugün otuz lira olan dolar iki yüz lira olacak aynı anda. Bugün pahalılıklarından şikayet ettiğimiz piyasadaki peynir beş bin lira olacak kilosu. Evimize soktuğumuz salça on katı olacak. Elektrik olmayacak. Hazır mı Müslümanlar manen buna? İmanınız hazır mı? Hazırlanın diye söylüyorum. Domates, salatalık, soğan, patates yükseldiğinde nasıl bir fikirlere girdiğimizi bildiğim için söylüyorum. Bu milletin paraya ne kadar çok düşkün olduğunu bildiğim için söylüyorum beyler. Ben sahada yaşıyorum. Beni bir tek bu kürsüde görmüyor insanlar. Ben sokakta yaşıyorum. İnsanlarla iç içeyim. Müslümanların halini de biliyorum. Hazır olun diye söylüyorum. Çocuklarınızı hazırlayın böyle bir mücadeleye, cihada diye söylüyorum. Ne gün kapımıza dayanacak belli değil. Bu savaş bitmeyecek. Hazır olun. Cihadın ağırlıklarına, zorluklarına, imtihanına hazır olun diye söylüyorum. Çanakkale zaferinde, savaşında, milli mücadelede ekmek bulamadı millet. Hazır mısın böyle bir cihada? Ey Müslüman, ey mücahitler, hazırlanın. Bir gün gelecek, bu savaş kapımıza kadar gelecek. Baba yiğitlik, başın dardayken, her şey sıkışmışken İslam'ı korumak da baba yiğitlik. O günlere hazırlayın kendinizi.